Bugün sizlere hayata yatırım anlayışıyla, ilkesiyle yola çıkmış olduğumuz Nurol GYO'nun büyüme trendinde, büyüme sürecinde projelerimizi daha öncesinde tanıtmıştık. Keza bugün size yepyeni bir Nurol GYO projesini tanıtacağım. İstanbul'a aşık olduğumuzdan dolayı İstanbul'a bir hediyemiz olması isteğiyle yola çıkarak sanatçı Ergün Gündüz'e bir kitapçık hazırlattık. İstanbul kitapçığı hazırlattık. Projemiz TEM'e direkt olarak sıfır noktasında <clears throat> söyleyebiliriz. Ve hemen arkamızda Türk TT Arena, Türk Telekom Arena stadı ki komşu parsel yer almakta. Ve TEM'in diğer tarafında ise şu anda Mövenpick Oteli'ne kadar dönüşüm alanı ilan edilmiş olan Seyrantepe bölgesi yer almakta ki bu da yakın zaman içerisinde gerçekten çok hızlı dönüşümüyle İstanbul'un yine renkli semtlerinden veya modern semtlerinden biri olarak yerini alacak. Bölgeye dinamizmi bir de daha da değer arttıracak farklı faktörler var ki 3. Havalimanı, keza Cendere Caddesi 3. Havalimanı'na giden ana arterlerden biri olacak. Metro tabii gerçekten çok ciddi bir metro yapıldığını gözlemliyoruz belli bir hızla. Projemizin hemen sırtında burada metro istasyonu mevcut. Hangi metro istasyonu? Artık Yeniköy Hacı Osman diyebiliriz. Eskiden Taksim Levent diyorduk ama son açılışlarla beraber Yeniköy Hacı Osman olarak nitelendirebiliriz. 140 bin metrekare inşaat alanımız toplamda mevcut. Bunun dağılımında 56 binin kule, 25 bin metrekare ofis alanı ve 47 binin otopark olduğunu göreceksiniz. 1015 araç kapasiteli bir otoparkımız var. Gerçekten o bölgede üretebildiğimiz maksimum otopark kapasitesini üretmiş durumdayız. Bina yüksekliğimiz 252 metre. 50 katlı bir kuleden bahsediyoruz bazanın üzerinde. Satın alma kriterleri içerisinde ilk üçte gelen kriter. Tavan yüksekliği ne oldu? Çünkü işte Nurol Life'da da o rulonun iz düşümü çerçevesinde bir tavan yüksekliği yaşamın içerisinde yer alacak. Bugün itibariyle satışlarımıza aktif olarak başlıyoruz. İlk zon 2800 3400-3500 dolar aralığında satışa arz edilmiş durumda ve biz kur riski, evet hemen dolar deyince gerçekten artık travmatik olduk son 3-4 ayda. Kur riskini almak istemeyenler için de yine TL'ye çevirme opsiyonunu da tanıyoruz. Esnek ödemelerimiz var. Yine bankayla da baş başa kalabileceği ki burada özel oranlarımız var. Veya tamamıyla bizim kendi içimizde de yaratabileceğimiz bir takım vadeli opsiyonlarımız söz konusu.
Pardon, buraya oturun. Pardon, tekrardan burada.